Evet arkadaşlar, Atlas köyümüzün sütleri. Şöyle maşallah 40 bin kere diyelim. Çok güzel kaymağımız da var. Taşırdım birazcık pişireyim derken birazcık taştı. Şöyle bir coştu sütümüz. Sağ olsun köydeki teyzelerimizden bize her zaman sütleri olmuyor fazla fazla kış olduğundan dolayı. Bize sağ olsun telefon açtıkça sütümüzü ayırıyorlar. Allah razı olsun. Gerçekten çok büyük emekleri var. Ama köy halkına, köy insanına bizlerin destek vermemiz gerekiyor. Yeri geldiğinde 1-2 kilometrelik bir mesafe bile olmuş olsa 10 kilometre, 20 kilometre gidip onların kendi ürettikleri ürünlerden alıp onlara destek olmamız lazım. Her şeyin doğalını arıyoruz ya. Evet, doğalını aramak için biraz da bizim çaba sarf etmemiz gerekiyor. Gerçekten hakları ödenmez. Gece yarısına kadar dışarıdalar. Harika. Şöyle yoğurtlar olacak. Sevgiler, hepimize selamlar, sevgiler.